Çıkan yangında iki ev kullanılamaz hale geldi. Edirne'de iki evin zarar gördüğü yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü.
Amcamın evinde yangın başladı. Ondan sonra amcam hepimizi uyandırdı. Hani önce bana seslendi, sonra babamın evine seslendik. Önce yangın buradan başladıktan sonra şu bölgeye geçti. Yani şu evde başlayıp şuraya geçti yangın. Şurada ondan sonra işte burada e, çamaşır makinesi, buzdolabı vardı.
Atladı yani.
Bunlar patlama oldu.
Ya siz buradan nasıl çıktınız sağ çıktınız?
Bunlarda patlama oldu. Sonra diğer evde elektronik eşyalar vardı. Onlar patladı.
Nasıl çıktınız siz buradan sağ?
Onlardan sonra e, elektriklere şey vurdu.
O kaldırdı hepimizi.
Siz de yapıyorsunuz.
Yangın bayağı yükseldi. Karşıya vurdu. Oradan da kablolar şeye tutuştu, araya düştü.
Tutuştu.
En son tam benim yaşadığım yere geldi.
Buradan yandı ya, sıçradı buradan kadınlar kadar gitti.
Çatım yandı. Arka evimin camı patladı.